Yahyalı ilçesine bağlı Kapuzbaşı köyü sınırları içerisinde yer alan kaynak şelalelerdir. Şelalelerden birisi Türkiye'nin en yüksek ve dünyanın ikinci en yüksek şelalesi olma özelliğini taşımaktadır. Şelaleler Kayseri Yahyalı ve Adana Aladağ ilçelerine yaklaşık 55 km, Kayseri'ye 145 km mesafededir. Kapuzbaşı şelaleleri kayalar arasından fışkıran, 30-76 metre yüksekliklerdeki su debileriyle dökülen ve her mevsim aynı hızda akan kaynak suları ile doğa harikası olarak yerli ve yabancı turistlere görsel şölen sunuyor. Videomuzun açıklama kısmında ayrıntılı bilgiler yer almaktadır. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı ve zil sesini açmayı unutmayınız. EPEYNET anlatımları ile sizlere daha fazla videolar hazırlamaya devam edeceğiz. Unutmayın, doğayı korumak geleceği korumaktır. Biz doğayı korudukça doğa da bizi koruyacaktır.